Hiç nedenini anlamadan boğazınızda bir düğüm hissettiğiniz oldu mu? Aniden gelen bir üzüntü, bir dalga gibi ortaya çıkıp gittiğinde göğsünüzde bir ağırlık bırakıyor mu? Bu tesadüfen olmuyor. Bu duyguların arkasında hiç tam olarak büyümemiş bir parçanız var: çocukluğunuz. Bu çocuk görünmez izler taşır. Korkular, güvensizlikler ve belki de kimsenin fark etmediği yaralar. Ya da daha kötüsü, kasten açılmış yaralar. Psikolojinin en büyük isimlerinden biri olan Carl Jung, çocukluğun gelecekte olacağımız her şeyi ektiğimiz toprak olduğunu söylerdi. Peki bu toprak kötüye kullanıldığında ne olur? Bakım ve sevgi yerine acı, terk edilme ve reddedilmeyle sulandığında ne olur? Bu, çoğu zaman bilinçsizce, bugün kim olduğunuzu belirleyen şeydir. Ve bu kökü anlamak, değişmez gibi görünen şeyi nihayet değiştirmek için atılacak ilk adım olabilir. Aynaya baktığınızda, başka kimsenin görmediği bir şey gördünüz mü? Sadece sizin bildiğiniz bir iz, sadece sizin taşıdığınız bir gölge? Bunlar görünmez yaralardır, kanamayan ama acı veren yaralar. Onlar, sesini susturan çığlıklardan, kendini küçük hissettiren bakışlardan, koruması gereken ama iten ellerden gelir. Bazen bu acı, başkalarına küçük görünen bir şeyden gelir. Çocukluğunda duyduğun ve hiç unutamadığın bir eleştiri, okulda kendini görünmez hissettikleri o gün ya da sevdiğin birinin sana yeterince iyi olmadığını inandırdığı an. Bu izler sadece anılar değildir. Onlar senin bir parçan, derine, ruhuna karışmış dokular. Onları gülümsemelerle, başarılarla, ilerlemeye cesaretle örtmeye çalışırsınız. Ama onlar oradadır. Uykusuz gecelerde, anksiyete krizlerinde, habersiz patlayan öfkede zonklarlar. Jung, yüzleşilmeyen hiçbir şeyin aşılamayacağını söylerdi. Peki, bu izler yaşadıklarınızın haritasıysa, onlara gerçekten baktınız mı? Çünkü bazen en büyük yara izi görünmez. Sessizlikte yaşar. Kaç kez söylenmesi gereken sözleri yuttun? Kaç gözyaşı düşmeden kurudu? Sessizlik, farkında olmadan taşıdığımız bir yüktür. Ağlamanın zayıflık olduğunu, hissetmenin acı verdiğini, konuşmamın tehlikeli olduğunu öğrendiğinde başlar. Kaç kez iyi değilim demek istediniz ama kimseyi endişelendirmemek için gülümsediniz? Ya da iş yerinin tuvaletinde, karanlık odada ağlamayı yuttunuz, her şey yolundaymış gibi davrandınız?
Ve sonra her şeyi içinizde saklarsınız, sanki açılmaması gereken bir Pandora kutusu gibi. Ama sessizlik boş değildir. Yankılarla, dikkat çekmek için bağıran seslerle, unutulmak istemeyen anılarla doludur. Huzur içinde olduğunu düşünürsün. Ama bu sahte bir huzur, geçici bir ateşkes. Çünkü bir gün, sessiz kalan her şey ortaya çıkmak isteyecek. Ve bu olduğunda dinlemeye hazır olacak mısın? Ve sessizlikten çıkan şey çoğu zaman bir şekle sahiptir. Bir adı vardır. İçinde kontrol edemediğin bir şey olduğunu hissettiğin oldu mu hiç? En beklenmedik anlarda ortaya çıkan, seni anlamadığın şekillerde davranmana neden olan bir gölge? Mesela aptalca bir şey için öfkeyle patladığın ya da nedenini anlamadan sevdiğin kişiden uzaklaştığın zamanlar gibi. Bu gölge, farkında olmadan yaptığın seçimlerde, dürtülerinde, sabotajlarında kendini gösterir. Bu gölge senin düşmanın değildir. O sizin bir parçanız, reddedilmiş, unutulmuş, terk edilmiş bir parçanız. Jung, gölgeyi bizim sakladığımız ama asla kaybolmayan bir şey olarak tanımlıyordu. Gölge, kendimizde sevmediğimiz şeylerden, korkularımızdan, utançlarımızdan, suçluluklarımızdan oluşur. Onu görmezden gelmeye çalışabilirsiniz ama o her zaman geri gelir, görmek istemediğiniz şeyleri yansıtan bir ayna gibi. Kaçmak yerine ona baksanız nasıl olur? Korkmak yerine onu kucaklasanız nasıl olur? Çünkü ancak gölgeyle yüzleştiğimizde geri dönüş yolunu buluruz. Zamanda geriye gidip eskiden olduğunuz o çocuğu bulsanız nasıl olurdu? Ona ne söylerdiniz? Her şeyin yoluna gireceğini mi? Sevildiğini mi? Yalnız olmadığını mı? Belki geri dönemezsiniz. Ama o çocuğu bugüne getirebilirsiniz. Ona eksik olan sevgiyi, reddedilen güveni, susturulan sesi verebilirsiniz. İşte o zaman, ilişkilerinizde, işinizde, hatta aynaya bakışınızda taşıdığınız o güvensizliklerin çoğu zaman bugüne ait olmadığını fark etmeye başlarsınız. Onlar, hala içinizde yaşayan o yaralı çocuğun yankılarıdır. Bu yol kolay değildir. Viramlarla, çukurlarla, taşlarla doludur. Ama iyileşmeye giden tek yoldur. Çünkü iyileşme unutmakla ilgili değildir. Hatırlamakla ilgilidir ve yine de ilerlemekle. Yaralara bakıp sen beni tanımlamıyorsun demekle ilgilidir. Acıyı güce, gölgeyi ışığa, sessizliği sese dönüştürmekle ilgilidir. Ve bunu yaptığınızda yavaş yavaş ışık belirir.
Artık dayanamayacağınızı hissettiğiniz oldu mu? Yükün çok ağır, acının çok derin, karanlığın çok yoğun olduğunu hissettiğiniz oldu mu? Ya sana tam da o anda ışığın görünmeye başladığını söylersem? Bu güçlü bir ışık değil, yakıcı bir güneş değil. Bu, mum ışığı gibi yumuşak, titrek ama sönmeyen bir ışık. Bu ışık umuttur. Acıyı dindirmez, anıları silmez, geçmişi düzeltmez. Bazen bir arkadaşının tavsiyesinde, okuduğun bir kitapta ya da bir gün, hiçbir şey yokken, yapamayacağını düşünürken yataktan kalkabildiğinde ortaya çıkar. Ama sana hala burada olduğunu hatırlatır. Hala hissedebildiğini, hala yaşayabildiğini ve tüm yaralarına rağmen sevip, sevilip, mutlu olabileceğini. Çünkü sonunda önemli olan budur. Ne çektiğiniz acı değil. Bu acıyı nasıl daha büyük bir şeye dönüştürdüğünüz. Ve belki de farkında bile değilsiniz. Ama bu ışık sizi dönüştürmeye başladı bile. Ya tüm yaşadıklarınız sizi buraya getirmek içindi? Ya tüm gözyaşları, tüm düşüşler, tüm korkular, tırmanmanız gereken bir merdivenin basamaklarıydı? Yaraların olmasaydı, sen sen olmazdın. Onlar senin hikayenin, yolculuğunun, dönüşümünün bir parçası. Carl Jung, karanlığı kovalayarak değil, ışık getirerek aydınlattığımızı söylerdi. Ve bu ışık senin içinde. Acıyla yüzleşme cesaretinde, ilerleme gücünde, incinmiş olsan da sevme yeteneğinde. Sen geçmişinin kurbanı değilsin. Sen bir hayatta kalan, bir savaşçı, bir kazananısın. Sana zarar veren şeylere her hayır dediğinde, kendini eleştirmek yerine aynada kendini kabul ettiğinde, bu dönüşüm pratikte gerçekleşiyor. Ve her gün, kim olmak istediğini seçiyorsun. Her gün, acıyı sevgiye, gölgeyi ışığa, sessizliği sese dönüştürmeyi seçiyorsunuz. Ve bu dönüşüm gerçekleştiğinde, daha da derin bir şey daha gerçekleşir. Gerçekte kim olduğunuzla yeniden buluşursunuz. Başkalarının sizin olmanız gerektiğini söylediği kişi değil. Travmaların sizi dönüştürmeye çalıştığı kişi değil. Ama gerçek benliğiniz. Kaç kez kendinize ben gerçekte kimim diye sordunuz? Ve kaç kez bu cevap yaralar, maskeler, başkalarının beklentileri tarafından bastırıldı? Jung, bireyselleşme sürecinden bahsederdi. Bütün olmak, illüzyonlar, korku ve maskeler olmadan kendini tanımak için giden yol.
Bu yol bir günde gerçekleşmez. Cesaret, sabır ve her şeyden önce dürüstlük gerektirir. Gerçek benliğinizle karşılaşmak, buğulu bir aynayı temizlemek gibidir. Başlangıçta her şey çarpık görünür. Ama yavaş yavaş yansıma belirir. Ve sonunda kendinizi gördüğünüzde, bunun sadece acı, sadece geçmiş, sadece yara olmadığını fark edersiniz. Siz güçsünüz. Siz özsünüz. Sen tüm deneyimlerin bir bütünüsün, iyi ve kötü. Ama her şeyden önce, bir bütün, bir sonraki adımı atmaya hazır birisin. Ve bu buluşma gerçekleştiğinde, yeniden başlamak artık bir korku olmaktan çıkar. Bir olasılık haline gelir. Peki şimdi? Tüm bunlarla ne yapacaksın? Devam edeceksin. Derin bir nefes alıp devam edeceksin. Çünkü hayat sana olanlarla ilgili değildir. Hayat, başına gelenlerle ne yaptığınla ilgilidir. Geçmişte takılıp kalmayı seçebilirsin. Ya da onu gelecek için yakıt olarak kullanmayı seçebilirsin. Eski bir tartışmayı, reddedilmeyi, hatayı tekrar tekrar yaşayabilirsin. Ya da tüm bunlara bakıp şöyle diyebilirsin, bu beni etkiledi ama beni tanımlamıyor. Bu yolculukta yalnız değilsin. İçinde sadece sevilmek isteyen bir çocuk var. Sadece görülmek isteyen bir gölge. Sadece parlamak isteyen bir ışık. Ve sen varsın. Tüm kalbinizle, tüm gücünüzle, tüm cesaretinizle. Sen yapabilirsin. Sen güçlüsün. Sen sevgisin. Ve her adımda, her düşüşte, her zaferde. Sen her zaman olman gereken kişiye dönüşüyorsun. Sen kendin olmaya başlıyorsun. Ve belki de, derinlerde, ihtiyacın olan tek şey buydu. Kim olduğunu hatırlamak. Aştığın her şeyi hatırlamak. Hala olabileceğin her şeyi hatırlamak. Bu video bu yolu biraz görmene yardımcı olduysa, fırsatı değerlendir ve kanala abone ol. Burada bunun hakkında konuşuyoruz. Taşıdığımız izler, karşılaştığımız gölgeler ve özellikle de tüm bunlarla ne yaptığımız hakkında. İsterseniz yorumlarda paylaşın. Hikayenizin hangi kısmını dönüştürmeyi öğreniyorsunuz? Ve unutmayın, dönüşüm acı verir ama saklanmak çok daha fazla acı verir. Seçim sizin.